Evet arkadaşlar, bugün Jenga zamanı. Hadi bakalım.
Çok güzel bir kule yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve Jenga kulemiz hazır. Nasıl oldu Kürşat Eren?
Çok güzel oldu.
Hadi o halde başlayalım. İlk taşı sen çek. Hadi bakalım nasıl çektin. Oo, çok iyi. Şimdi sıra bende. Bakalım. Evet, çektim.
Çekiyorum. Çektim.
Evet, şimdi sıra bende. Ben çekiyorum. Evet, onu da ben çektim. Şimdi bakalım kim çekiyor. Evet, Kürşat Eren'den bir hamle daha. Şimdi bende. Yıkmadan çekebilecek miyim acaba?
Evet.
Evet, bunu da başardım. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ben, ben de çekiyorum. Çek, çekiyorum. Çektim. Bakalım nasıl olmuş.
Tamam, şimdi ben çektim. Şimdi sen çektin. Bakalım kimde devrilecek? Acaba çok heyecanlandık.
Çekiyorum. Çektim.
Bak bak bak, incecik oldu baksana. Hayır, çok tehlikeli bir yerde. Bak bak bak. En tehlikeli yerde baksana, incecik kaldı. Nasıl yaptın sen bunu ya? Çok kritik yerlerden. Bunu da başarabilecek miyiz? Ne dersin?
İyi derim.
Hop, gerçekten başardın. Şimdi ben geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi bakalım. Alabilecek miyim? Bence alırım. Bence alırım. Hadi. Hop, bunu da başardık. Şimdi sende sıra. Sen de başardın. Baksana, çok kritik. Evet, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, harika, eğlenceli ve heyecanlı. Şu, bunu da çektim. Sıra sende.
Ben çekiyorum.
Aa, hadi hadi hadi.
Çektim.
Hani çekmedim, baksana orada duruyor. Şimdi sen de hadi bakalım. Hangisini alacaksın acaba?
Ben
Bak bakalım, evet.
çekiyorum. Çektim.
Yıkıldı. <laughs> Ya çok heyecanlıydı. Yıkıldı, yıkıldı. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.